Polisi aradım. Dedim ki benim motorumu çalmışlar.
Evet.
Böyle bir yarım saat falan geçti. Ben hâlâ konuşamıyorum. Kimseye anlatamıyorum derdimi.
Hımm.
İşte on altı saniyede sonra kamera görüntülerinden izliyoruz. Ben kilitlemediğim için zaten motoru takip ediyorlarmış. Polis de muhtemelen şey dedi. Yani geldiği gibi benim motoruma geliyor. Bir tane daha motor duruyor park hâlinde.
O duruyor.
Geldiği gibi benim motorumu alıyor.
Hımm.
Bu dedi muhtemelen takip etti. Senin kilitlemediğini biliyordu.
Biliyor.
O yüzden lütfen herkesten rica ediyorum motorunuzu kilitleyin ve bütün yani güvenlik önlemleri Hiçbir şey yok.
Sigorta da yoktu.
Kasko yok, eee, M T S yok, hiçbir şey yok yani.
Hımm.
Eee, on altı saniyede gitti motorum.
Kötü bir tecrübe olmuş. Peki nasıl götürmüşler motoru?
Berbat. Geliyor, direkt benimkine geliyor zaten. Üstüne oturuyor. Direksiyon kilidini kırıyor, alıyor götürüyor.
A!
Bayağı bir takip edildi. Eee, bulunmadı.
Bulunmadı. A!
Bulunmadı, bulunamadı.
Bu çok kötü olmuş gerçekten.
Evet.
Çok üzücü.